Getirdiği şarapları degüste ettirdi. Gerçekten çok müthiş bir atölye çalışmasıydı o da. Yani hiç böyle dediğim gibi Hakan Bey, planlamada olmadan yurt dışından da isimleri, e, bizi duyup yer almak isteyenler de oluyor. E, bu şekilde dahil edip, e, bakıyoruz ve alıyoruz.
Bir kere mi geldi Danla?
Evet, bir kere geldi.
Bir daha geldiğinde haberimiz olur mu?
Ama hala görüşüyoruz. E, tabii tabii.
<laughs> Buradan da konuktan konuk çıkarma.
E, geçen gün, yok hayır, geçen gün buradaydı. Biz beraberdik kendisiyle.
Hı hı.
E, şimdi İzmir'de şirketlere yönelik bir projemiz olacak.
Öyle mi? Çok güzel.
Biliyorsunuz kendisinin yöneticilere verdiği zamandan bağımsız liderlik ve bütünlük eğitimleri var. Şimdi onları evet firmalarla birlikte gerçekleştireceğiz ve, e, zaten Stefano Danna hani bizim Onart İletişim Danışmanlığı'nın, e, danışmanı gibi, e, söyleyebiliriz ve şirketlerle ilgili böyle bir çalışmamız olacak.
Evet, yöneticilik okulları var.
Onun hazırlıklarını yapıyoruz ama atölyede de gelirse memnuniyetle sizi de bekleriz.
Siz korkusuz bir girişimci misiniz? Hiç vallahi
Valla korku, e, evet olmaması gerekiyor değil mi Danna'ya göre?
yani ya sadece Danla açısından değil.
Öyle olma, öyle olmak gerekiyor.
Yani e, yapılmaz denen işleri yaptığınızı fark ettim de. Ya olmaz, burada olmaz.
Evet.
Güzel ama burada olmaz.
İnanır mısınız?
İstanbul'da olur, başka bir yerde olmaz tarzında.
Evet, evet. Yok, onlar hep benim de aklımdan geçti. Diyeceksiniz ki hani nasıl cesaret ettiniz? üç ay ben bu projeyi kafamda döndürdüm. Olur mu, olmaz mı? Çünkü başta on iki kişiydik bakın. Ve Ayhan Bey'in programı on beş günde birdi. Yani bu insanlar öyle hadi deyince telefon edelim, işte Ayhan Bey, İlber Hoca atlayın gelin deneyecek insanlar değil.
Hı hı.
Üniversitede programları var, işte biliyorsunuz Topkapı Sarayı Başkanı şu an, e, İlber Ortaylı.
Hı hı. Hı hı.
Hepsinin yoğun bir programı var. Bir ayakları yurt dışında sürekli gidiyorlar, geliyorlar ve çok yoğun bir tempo.
Hı hı.
Ona rağmen geçen sene demek ki, e, diyorum Ayhan Bey'e de daha rahatmış programı ki on beş günde bir ağırladık bakın. Ve on iki kişilik gruplardı. Spesifik üç aylık. Ha, ondan sonra tabii iş dünyasına hitap ettiği için hep çalışan kesim, üst, üst düzey yöneticiler geliyor. Herkesin seyahat programı olduğu için işte üç ay boyunca, e, bağlanmak istemedi. Mesela şey yapamadı, riayet edemedi on beş günde bir.
Hı hı.
Biz tek seferlik olarak yapa yapa da bunu kendi içinde test etmiş olduk. Şu an, e, çoğu atölye tek seferlik bir, bir oturum yapıp ondan sonra tekrar ikinci oturum. Program ne zaman ve takvimleri moderatörlerimizin el verirse.
Sizin orada mutfak yok değil mi? Mutfak olsa yemek atölyesi de yapın isteriz yani. Biz de geliriz hatta yani.
E, Mutfak var. Aa, yemek atölyesi de çok, e, istendi ve birkaç otelle de görüştük biz bu anlamda.
Mutlaka.
Tabii talep de oldu ama başlatmadık. E, olabilir aslında. Teras belki olabilir bu anlamda. Çok keyifli bir terasımız var.
Çok güzel olur.
E, orada topluyoruz zaten İzmirlileri, gelen katılımcılarımızı. Olursa belki orada ama çok, e, biliyorsunuz ekipman, donanım vesaire isteyen bir iş.
Tabii mutfak
Belki başka bir yerde yine bir, e, kordon otelde mesela olabilir oranın mutfağıyla.
maliyet ister eee, vesaire vesaire.
Evet, evet yaptığımız. Evet.
Eee, güzel olur. Peki kişi başı aşağı ortalama yüz lira mıydı sizin seminerleriniz?
Hepsinin farklı, evet. Yani çoğunluk tek oturumlar şu an yüz lira yapıyoruz.
Değişiyor. Hı hı.
Daha aşağı ve daha yukarı mı oluyor?
Mesela fotoğraf atölyesi altı haftalık olursa üç yüz liraydı o en son yaptığımız.
Hı? Hı.
Evet.
Toplam bir kurs gibi ücret ödüyoruz.
Haftada bir, evet haftada bir o. Ama diğer işte İstanbul'dan ya da yurt dışından gelen katılımcılarımızın ekseriyetle işte bir seferlik, tek seferlik yapıyoruz onları.
Sadece İzmir'den gelmiyor yani katılımcılarınız.
Tabii tabii tabii. Tabii diyorum ya, Stefano Danna İtalya'da yaşıyor biliyorsunuz.
Yok yok, özür dilerim. Katılımcılarınız derken ben e, müşteri mi diyeyim?
Ee,
Yani dinleyici diyeyim aslında, misafirlerimiz diyelim.
Ha, misafirlerimiz diyelim, biz onu tercih ediyoruz. İzmirliler. Evet, bakın mesela az önce beraberdik. Bursa'dan aradı bir hanımefendi.
Evet.
Katılmak istiyorum dedi. yirmi altı Nisan'da Hakan Kırkoğlu var.
Hı hı.
E, astroloji danışmanı, eğitmen ve yazar biliyorsunuz. Bu konuda muazzam e, araştırmaları var. Kendisini ağırlayacağız. Hayatımızın Şifreleri e, başlığı altında.
Çok e, ürkütücü.
E, bizimle, İzmirlilerle birlikte olacak. Yine otuz otuz beş kişilik minik butik grubuyla birlikte. Ona katılmak için mesela Bursa'dan aradı. Çok enteresandır. Dediğim gibi, e, hatta geçen gün, e, Ayhan Bey'in atölyesi için çok enteresan. Endonezya'dan mail atmış. Ben buradayım, e, çok selam söyleyin, çok sevdiğimiz bir sanatçıdır kendisi.
Hı hı.
İzmir'de yaşıyorum ama tatildeyiz, buraya geldik. Phuket'teyiz şu an. E, mailinizi aldım, katılamayacağım diye. E, zannediyorum bir altı ay falan orada kalacaklarmış. Yani böyle enteresan mail ortamında dolaşıyor galiba bizim atölyelerin, e, duyuruları.
Çok güzel. Bir on bin kişilik mail adresiniz varmış galiba.
Evet, o network'ümüz çok kuvvetli.
Hı hı.
Yani İzmir ağırlıklı olmak üzere, tabii İzmir'e hitap eden bir proje olduğu için <clears throat> Ankara, İstanbul, işte farklı, e, şehirlerimize de ulaştırıyoruz network üzerinden. Bu elektronik bülten dediğimiz duyurularla, e, yapıyoruz. Tabii onun öncesi tanıtım kokteyllerimiz oldu, basında yer aldı. İşte ben, e, gittim, anlattım.
Hı hı.
E, çeşitli kulüplerimizden, S T K'larımızdan davet geliyor, Rotaryenler, işte, e, diğer, e, dernekler. Onlara gidip anlatıyorum merak edenlere. Çünkü ilk olması itibariyle hakikaten ilgi çekiyor. E şimdi baktığınız zaman da bu isimler hep yüz kişiye, iki yüz kişiye, üç yüz kişiye, beş yüz kişiye seminer ve oturum veren isimler.
Tabii. Ve onların işine geliyor mu gelmiyor mu o noktada?
Ha, evet, yani otuz kişi dediğiniz zaman tabii onların da hoşuna gidiyor. Çünkü neden? Tamamen kendileriyle ilgilenen, tamamen anlatacakları konuya meraklı isimler, e, geliyor diye düşünüyorlar ve gerçekten öyle oluyor. Yani otuz otuz beş kişi dediğiniz o butik grup ne sorular neler çıkıyor, nasıl bir keyifli oturum geçiyor anlatamam size. Gerçekten onlar da keyif alıyorlar ve moderatörler de onlar keyif aldığı için ayrı bir mutlulukla ayrılmış oluyor.
Aslında o konuşmaları kitaplaştıracaksınız mesela.
Kesinlikle bana hatta program yapın dediler. Hani hepsini bir masada toplayın ayda bir ya da işte her atölyeyi farklı bir, e, program haline de getirebilirsiniz dediler.
Hı hı. Tabii televizyon programı olarak çok güzel olur bence de.
Olabilir diye. E, valla onun üstünde de düşünüyoruz ama o kadar yoğun ki ben oturup bir türlü şey yapamadım. E, üstüne gidemedim. Aslında gitmek lazım dediğiniz gibi.
Tabii. Peki misafirlerin, e, misafir demeyi tercih ediyorsunuz madem.
Hı hı.
Profili nedir? E,
İş dünyasından, e, Hakan Bey daha ziyade çalışan kesim geliyor. Onun için biz on dokuzla yirmi bir arası yapıyoruz ama hiçbir zaman yirmi birde bitmiyor. yirmi bir otuz hatta yirmi ikiyi bulduğu oluyor. Çünkü çok samimi bir ortam sunuyoruz gelenlere.
E, işte üst düzey yöneticiler, mavi yaka, beyaz yaka, çalışan kesim. Onlara da iş çıkışı hem bir soluklanma oluyor, hem gelip, e, bir bilgi durağı gibi orada gelen, e, moderatörle birebir tanışıp konuya dair istediklerini çekinmeden sorabilecekleri, keyifli ikramlarını, işte kanepelerini, aperatiflerini alabilecekleri bir ortam sunmuş oluyoruz. Dolayısıyla hep geri bildirimlerden onların böyle memnun olduğunu duyunca ben de ayrı bir haz duyuyorum açıkçası.
Ee, ben bir yazımda şöyle yazmıştım. Ne yazık ki İzmirli kişisel gelişimi pek sevmiyor.
Evet.
Çünkü balığı alıyor, fos, balığı, balıktan alıyor fosforu, kişisel lüzumsuz yere kişisel gerilmiyor diye yazmıştım.
Evet. Evet. Evet.
Siz bunun tersini yapılabildiğini gösteriyorsunuz çok güzel bir şekilde. Çok iyi bir örnekle ve elit bir grupla, butik bir grupla bunun yapılabildiğini gösteriyorsunuz.
Evet.
Ee, gerçekten.